Bu videoda sizler tarafından uzun süredir istenen bir içerik ile karşınızdayım. Telefonda oynayabileceğiniz en iyi 10 simülasyon oyunu listesine geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için abone olabilir, videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bu arada listedeki oyunların tamamının ücretsiz olduğunu da belirtelim. Keyifli seyirler dilerim. Listemizin ilk sırasında Otobüs Simulator Ultimate yer alıyor. Hem Android hem de iOS platformlarında yer alan oyun, otobüs sürüşü üzerine yüksek bir simülasyon deneyimi sunuyor. İstanbul Esenler Otogarı gibi Türkiye'den birçok yolculuk destinasyonunda bulunduran yapım, iOS'ta 100 binin, Android'de ise 1,5 milyon değerlendirme için de oldukça yüksek bir puan almayı başarabilmiş. Sırada Truck Simulator Ultimate var. Telefonda oynanabilir bir ETS deneyimine oldukça yaklaşan oyunda kendi ofisinizi ya da tırınızı geliştirebilir, Türkiye'deki farklı şehirlere yolculuk yapabilirsiniz. Oyun hem Android için hem de iOS için mevcut ve çok sayıda kişiden oldukça olumlu değerlendirmeler de almış. Bir diğer oyunumuz Driving School 2016. Araba, kamyon ya da otobüs gibi farklı türdeki araçları kullanma imkanına sahip olduğumuz oyunda onun üzerinde farklı harita ve arkadaşlarla multiplayer oynama imkanı tanıyan bir mod da mevcut. Listenin sıradaki oyunu Farming Simulator 16. Aslında listede Farming Simulator 16 yerine daha güncel ve daha sonra çıkış yapmış bir oyun olabilirdi. Fakat listenin tamamının ücretsiz simülasyon oyunlarından oluşması gibi bir durum olduğu için listemize Farming Simulator 16 ile devam ediyorum. Çiftçilik yapma imkanını oldukça başarılı bir şekilde sunan oyunu hem Android hem de iOS cihazınız üzerinde oynayabilirsiniz. Cargo Simulator 2021 ise bir diğer oyunumuz. Cargo Simulator 2021 gerçek Türkiye haritası üzerinde tüm şehirleri ve 300'den fazla ilçeyi içeren bir tırcılık simülasyonu. Oyunda sunulan multiplayer seçeneği sayesinde arkadaşlarınızla aynı harita üzerinde oynayabilir, interaktif, eğlence dolu bir deneyim yaşayabilirsiniz. Sırada Extreme Landings yer alıyor. Listede imkanlar el verdikçe çeşitlilik ve farklılık yapmaya çalışıyorum. Extreme Landings ise telefonda oynayabileceğiniz bir uçuş simülasyonu oyunu. Farklı uçak türlerini deneyimlediğimiz oyunu hem iOS hem de Android üzerinden oynayabilirsiniz. Bir diğer oyunumuz Car Parking Multiplayer. Otobüs, tır ya da kamyon yerine daha çok otomobil sürüşü üzerine odaklanılan oyunda onlarca farklı araç seçeneği, açık dünya bir oynanış ve adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlarla oynayabilme imkanı tanıyan multiplayer özelliği de yer alıyor.
House Flipper ev tasarımı da kesinlikle listede bulunması gereken oyunlardan. Kendi tadilat ve dekorasyon firmanızı yönetme imkanı sağlayan oyunda zevkinize göre mekanlar yaratabilir ve kendi zevkinizi oyuna yansıtabilirsiniz. Oyun her iki platform içinde mevcutken çok sayıda olumlu yorum almış olduğunu da belirtelim. Videomuzun sonlarına yaklaşırken Aliens Hava Savaş bizi karşılıyor. Listenin bir diğer uçuş simülasyonu oyunu olan Extreme Landings'e nazaran daha çok savaş uçakları üzerine odaklanılmış olan oyunda farklı jet uçaklarıyla hava savaşı yaşıyoruz. Oyun listedeki diğer oyunlar gibi yine Android ve iOS platformlarında mevcut. Son oyunumuz ise Public Transport Simulator. Şehir içi toplu taşıma temalı oyunda otobüs ya da ticari taksi kullanma gibi seçenekler de mevcut. Oyunu iOS'tan ve Android'dan indirip deneyimleyebilirsiniz. Telefonda oynayabileceğiniz simülasyon oyunları videomuz burada sona eriyor. Listeyi hazırlarken mümkün olduğunca ücretsiz ve birçok platformdan oynanabilir oyunlar seçmeye gayret ettik. Siz de önerilerinizi ve fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.